Diye yazsak. Biz bu yazıyı kaldırsak. Türk'ü kaldırmıyoruz. Türk burada. Türk Türk'ü sevsin. Kürt Kürt'ü sevsin. Bunda bir şey yok. Türk'ü de koruyalım, Kürt'ü de koruyalım. Bunda da bir şey yok. Vazifemiz. Fakat bu yazıyı kaldırsak, yerine Müslümanım elhamdülillah diye yazsak, bu mesele biter. Bu mesele halledilir. Fakat adam demiş, adam ölmüş. Şimdi bunu değiştirmek mümkün değil. Adam da değiştiremez. Sözünü geri alamaz. Adam ölmüş, sözünü geri alamıyor adam. Fakat birileri diyor ki değiştirilemez. Değiştirilmesi dahi teklif edilemez. İsterseniz ölün. Devlet de yıkılsa, millet de batsa, vatan da gitse değiştirilemez efendim. Çünkü o demiş. İşte, hayır bu iş büyük iştir. Türkiye'nin derdi budur. Türkiye'nin hastalığı budur. Türkiye'nin hastalığı budur. Ve maalesef çareyi söyletmiyorlar. Meseleyi söyletmiyorlar. Düşünüyorum. Şu devlete bakın siz. Menemen'de isyanlar, Koçgiri'de isyanlar, Bolu'da isyanlar, Düzce'de isyanlar, Gerede'de isyanlar, Dersim'de isyanlar. Sadece Şeyh Said isyanında öldürülen insan sayısı 15 bindir. Dipçikle. Şimdi 70 yıldan beri bu millet bu devlete isyan ediyor. Niye? Niye bu millet bu devleti tutmuyor? Hala 2000'li yıllara gireceğiz. Hala sözüm ona adı Türk olan, Türkiye olan benim devletim namaz kıldı diye ordudan subay atıyor. Şimdi bu millet bu devleti nasıl tutsun? Hala devlet gücünü bacımın başını açmak için kullanıyor. Dolayısıyla açıkça söylüyorum, Kürdün de Türk'ün de bu devlete sahip çıkmaması için, bu devleti tutmaması için ne gerekiyorsa onu yapmışlar, onu yazmışlar. Ve bu yazdıklarını da değiştiremezsiniz, öyle yazıyorlar. Yani öyle yazıyorlar ki değiştiremezsiniz. Diyorlar ki bana, efendim sen bu ölüyle niye uğraşıyorsun? Efendiler, mesele ölüyle uğraşmak meselesi değil. Adamın dirisinden ne çektiği belli milletin. Hala ölüsünden çekiyoruz. Dolayısıyla şimdi Dema'da beni de söyletme. Ben de bunun üzerine dedim ki bu meclis Mustafa Kemal'in meclisi ise gelsin Mustafa Kemal idare etsin, biz de gidelim. Ama Ama o zaman şu duvara, meclisin duvarında hakimiyet kayıtsız şartsız Mustafa Kemal'indir yazın. Silin. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü silin. Yerine hakimiyet kayıtsız şartsız Mustafa Kemal'indir diye yazın. Yok, yok, eğer bu meclis milletin meclisi ise bırakın da millet idare etsin. Bırakın da biz idare edelim. Tamam, Mustafa Kemal kendi döneminde idare etmiş. İyi yapmış, kötü yapmış. Ama şimdi bu adam ölmüş. Anlamıyor musunuz ey millet? Öldü, öldü. Şimdi hala bugün Mustafa Kemal hala bu ölü mü Türkiye'yi idare edecek? İşte Türkiye'nin aşamadığı mesele budur. Yani Amerika Anıtkabir'i referans göstererek Türkiye'yi idare ediyor. Anıtkabir referans gösteriliyor. Türkiye'nin hastalığı budur. Şimdi memleket batıyor, millet gidiyor, siyasi durum berbat, etnik durum berbat, iktisadi durum berbat, ahlaki durum berbat. Memleket batıyor. Çareyi söyleyemiyoruz. Niye? Atatürk düşmanı diyecekler diye. Değerli kardeşlerim, şimdi size bir olay anlatmak istiyorum. Bu olayı anlatıp sözlerimi toparlayacağım. Önümüzdeki, değerli kardeşlerim, ben bu toplantıdan sonra karşıya bir yere geçeceğim. Bir video çekimi yapılacak. Yani çalışmamızı sürdürüyoruz. Şu son olayı anlatayım. Şimdi kontrgerilla iddiaları var Türkiye'de, değil mi? Kontrgerilla. Öncelikle şunu belirteyim. Ben çok cesur bir insan değilim ve bunu söylüyorum. Mesele cesaret meselesi de değil. Benim Allah'a imanım var. Cenab-ı Hak takdir etmedikçe bunların ordusu beni öldüremez. Eğer onların gücü yetseydi Hazreti İbrahim'i yakarlardı. Eğer onların gücü yetseydi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı öldürürlerdi. Yaşatan ve öldüren Allah'tır. Bana bir şey olursa bilin ki onlardan değildir. Allah böyle takdir etmiştir. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Hiç korkutamazlar. Boşuna şantaj yapmasınlar. Susmayacağız. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor Hz. Muhammed Aleyhisselam. Dolayısıyla Değerli kardeşlerim, sağ olun. Değerli kardeşlerim, bu küfür karşısında, bu şirk karşısında, bu zulüm karşısında, bu haksızlıklar karşısında susarak dilsiz şeytan durumuna düşmek, Allah'a sığınırız. Böyle bir duruma düşmek istemeyiz. Mesele budur. Şimdi savaştan çıkılıyor. İsmet İnönü'nün başkanlığında, burayı iyi dinleyin. Türk milleti bunu bilmelidir. Müslüman millet bunu bilmelidir. İsmet İnönü'nün başkanlığında bir heyet Lozan'a gidiyor. Lozan'da İngilizler ve diğerleri şartlarını yazıyorlar. Bunları kabul edeceksiniz diyorlar. Nedir bunlar? Bu milletin kabul etmesi mümkün olmayan meseleler. Hilafeti kaldıracaksınız diyorlar. Şeriatı kaldıracaksınız diyorlar. Şu, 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 şu devrimleri yapacaksınız diyorlar. İşte şapkayı getireceksiniz, Latin alfabesi getireceksiniz, efendim, Cuma'yı değiştireceksiniz, pazarı böyle edeceksiniz filan şartlarını sayıyor onlar. Toprakları bırakacaksınız, siyasi dağların tamamını bırakacaksınız. Bir dünyayı bıraktık biz Lozan'da masada. İsmet İnönü ve arkadaşları maalesef onların teklif ettiği böyle bir anlaşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul etmeyeceğini biliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci meclisin fevkalade üyeleri şereflidir, haysiyetlidir. Vatan ve millet için milletin başına düşmüşlerdir. En karanlık günlerde millete önderlik etmişlerdir. İyi veya kötü, iyi veya kötü bir şey çıkmıştır ortaya. İyi veya kötü. Az veya çok. Bu ortaya çıkanı da Lozan'da Mustafa Kemal'le İsmet İnönü bıraktı. Şimdi bu noktaya geleceğim. İnönü heyeti geliyor. Fakat meclis kesinlikle Lozan'ı kabul etmem diyor, feryat ediyor. Yani İngilizlerin ve diğerlerinin teklif ettiği maddeleri meclis ben kabul etmem diyor, Millet Meclisi. Mecliste Mustafa Kemal'e karşı bir muhalefet vardır. Rauf Orbay başbakandır. Rauf Orbay'ın başbakanlığında meclisteki milletvekillerinin çoğu Mustafa Kemal'e karşı, İsmet İnönü'ye karşı, çünkü Lozan Anlaşması'na karşılar. Yani Lozan'ı kabul etmek istemiyorlar. Bir de içlerinde müthiş ve yaman bir sözcü vardır, cesur bir sözcü vardır. Bu sözcü de Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey'dir. Ali Şükrü Bey milletin meclise çıkıp Mustafa Kemal'i açıkça bu olaylarda tenkit ediyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal Çankaya'nın muhafızı olan, muhafızlarının başı olan, Çankaya'daki muhafızların başı olan Topal Osman'ı çağırıyor. Bu mecliste hainler var diyor. Bunlar bizi Yunan'a sattı diyor. Bu meclisi bas, 10 tane milletvekili söylüyor, bunları öldür diyor. Yani adamların resmi üniformaları var. Mustafa Kemal muhafız bölüğünü muhaliflerini yok etmek için kullanmak istiyor. Emri Ali Şükrü'ye veriyor. Kontrgerilla. Yani devletin içinde özel bir cinayet şebekesi. Yok diyorlar şimdi. Bakın ben olduğunu ispat edeceğim. Size anlatayım. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse götüreceğim. İnsan Hakları Komisyonu'na vereceğim. İlk kontrgerilla, ilk cinayet böylece açığa çıkacak. Devletin işlemiş bulunduğu ilk cinayet. Çankaya'da planlanan, Mustafa Kemal tarafından planlanan pek çok subayın ve insan içinde bulunduğu ilk cinayet. Cinayet şebekesi, devletin içi. Şimdi değerli kardeşlerim, Mustafa Kemal